Canlar, ne haber? Biz mi? İyi ya, ne olsun işte, sıcaklar falan bunaldık bu ara. Şimdi sizin aklınızda iki soru var. Bir, efsane nedir? İki, nasıl anlatılır? <laughs> İlk organize işler göndermemizi yaptığımıza göre videoya başlayabiliriz.
Şimdi sizin kafanızda iki tane soru işareti var. Bir, dayak nedir? İki, neden atılır?
Dilerseniz filmi efsane statüsüne taşıyan en önemli özelliğinden bahsedelim. Yani kadrosundan. Yılmaz Erdoğan, Tolga Çevik, Cem Yılmaz, Demet Akbağ, Altan Erkekli, Ezgi Mola, Erdem Baş, Özgü Namal, Öner Erkan, Erdal Tosun, Neslihan Yeldan, Tuncel Salman, Ayberk Atilla, Şener Kökkaya, Rıza Kocaoğlu ve... Ah, sayamadığımız nice isimler var kadroda. Bu kadar yıldızı bir arada gördüğümüz ancak eline yüzüne bulaştırmayan başka film var mı cidden bilemiyoruz. Belki birkaç filmle kıyaslayabiliriz ama her halükarda bu film en fazla yıldız oyuncu barındıran üç yerli filmden biri. Şu an maalesef böyle bir kadronun herhangi bir filmde toplanması mümkün değil. Neden derseniz şu an Türkiye'de hiçbir film bütçesi buna yetmez canlar. E o zaman yetiyor muydu diye sorabilirsiniz. Hayır, o zamanlar da bu kadar yıldız bir film için fazlaydı. Peki bu kadro nasıl bir araya geldi hemen anlatalım. Çünkü o zamanlar az önce saydığımız ve sayamadığımız isimlerin birçoğu yıldız isimler değildi. Örneğin Ezgi Mola'nın ilk filmi Organize İşler'di. Tolga Çevik derseniz onun bu filmden önceki tek rolü Vizontele'ydi ve ondaki rolü pek de ciddi bir rol sayılmazdı. Rıza Kocaoğlu desen aynı. Berrak Tüzünataç desen aynı. Kısacası film sektöre sayısız oyuncu kazandırdı. Şimdilerde sektöre oyuncu kazandıran filmler var mı? Yani pek de olduğu söylenemez. Maalesef günümüz oyuncuları daha çok hepsi birbirinin kopyası olan dizilerde yetişiyor. Belki de Yılmaz Erdoğan'ın en büyük başarısı bu olabilir. Daha doğrusu en büyük yeteneği. Adamın sektöre kazandırdığı isimleri birden hafızamızdan silsek acaba kaç oyuncu ismi sayabilirdik cidden merak ediyoruz. Peki iyi bir kadro olması filmin efsane olmasına yeterli mi derseniz genellikle cevap hayır olur. Neyse ki bu filmin başardığı tek şey iyi oyuncuları bir araya getirmesi değil. Filmin en büyük başarılarından biri de samimiyet. Filmin her anı öyle büyük bir samimiyet barındırıyor ki bu konudaki ortalamayı arşa çıkartıyor. Belki genç arkadaşlar hatırlamazlar ancak film çıktıktan sonra ilk birkaç yıl hemen hemen her filmin iddiası şuydu. Organize İşler filminden daha samimi bir film yaptık. Peki bu iddiaları doğru muydu? Tabii ki değildi. Hazır konu samimiyetken size samimi olduklarına inandığımız Filmograf isminde bir kanaldan bahsetmek istiyoruz. Aramızda kalsın ama duyduğumuza göre o kanalın videolarını çok iyi bir seslendirmen seslendiriyormuş. İnanın Filmograf kanalına şans vermeniz bizi bir hayli mutlu eder. Çünkü gelecekte sizle birlikte başarmak istediğimiz çok sayıda şey var. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Konuya dönecek olursak. Bakın, samimiyet konusu önemli değilmiş gibi görünebilir. Ancak önemlidir. Örneğin filmde çok kez gördüğümüz rakı masaları. Bakın, bir filme rakı masası sahnesi eklemek büyük cesaret ister. Çünkü eğer samimiyet seviyesini ayarlayamaz ve gerçekçi diyaloglar yazamazsanız beş dakika boyunca izleyicileri sıkarsınız. Yani filmin beş dakikasını Çöpe atarsınız. Ancak bu film bu sahneleri kullanılabilecek en iyi şekilde kullanmış ve bize o masa başındaki samimiyeti ekran karşısında bile hissettirmeyi başarmış. Bize kalırsa bu takdiri hak eden bir durum. Gelelim repliklere. Yılmaz Erdoğan filmleri zaten replik konusunda genel bir başarıya sahiptir. Ancak bu filmde replikler konusunda farklı bir tat var. Sanki daha bir özenle seçilmiş, daha bir samimi replikler var filmde. Sanki Yılmaz Erdoğan yıllardır biriktirdiği repliklerin çoğunu bu film için harcamış gibi bir hava var. Kim bilir belki de gerçekten bu şekilde olmuştur. Peki en çok hangi repliklerini hatırlıyorsanız derseniz, videonun başında gönderme yaptığımız Cem Yılmaz'ın repliği olan "Şimdi sizin kafanızda iki tane soru işareti var. Bir, dayak nedir? İki, neden atılır?" Aklımıza gelen ilk repliklerden biri. Bir diğeri ise araba nerede? Para nerede repliği. Az önce saydığımız iki repliğin ikisi de efsane olsa da bizim favorimiz daha farklı. Ancak onu kapanış için saklayacağız, umarız bize bu konuda kızmazsınız. Repliklere değinmişken daha genel olan diyaloglara da değinelim. Zira videoda sayısız kez vurguladığımız samimiyet kötü diyaloglarla mümkün olamazdı. Konuşma sırasında konunun bir konudan diğerine geçerkenki doğallık, kullanılan kelimeler ve cümle kalıpları, bunların her biri seyirciyle film arasında bir bağ kurmayı başarmış. Ne fazla İstanbul Türkçesi var, ne edebiyat yapacağız derken suyunu çıkartma var, ne de mesaj verelim derken olayı abartıp komik duruma düşme var. Sadece akıp giden konuşmalar var. Şimdi düşünüyoruz da diyalogları bu şekilde sade olan filmleri özledik sanırım. Gelelim sinematografiye. Şimdi çok iddialı bir şey söyleyeceğiz. Aksi fikirdeyseniz sizinle seve seve yorumlarda tartışabiliriz. Bu film gelmiş geçmiş en güzel İstanbul manzaralarına yer veren film. Bu filme kadar İstanbul'u bu denli güzel göstermeyi başaran bir film olmamıştı. Bu saatten sonra da asla olmayacak. Neden bu kadar emin olduğumuzu merak ediyor olabilirsiniz. Hemen açıklayalım. Eminiz düşündüğünüzde bize hak vereceksiniz. Çünkü artık İstanbul'da bu manzaralar yok. Filmin çekimlerinin başladığı iki bin dört yılında İstanbul'da harika manzaralı yer sayısı yüz ise günümüzde bu sayı on adettir maalesef. Artık İstanbul taş ve beton harici bir şey bulmanın zor olduğu bir bölge haline geldi. Aranızda doğma büyüme İstanbullu olan, özellikle yaşı nispeten bize yakın arkadaşlar bize bu konuda hak vereceklerdir. Çünkü onlar da biz gibi zaman içerisinde İstanbul manzaralarının teker teker yok oluşuna şahit oldular. Eminiz büyük bir çoğunluğunuz başta fazla iddialı olduğumuzu düşünseniz de şimdi bize katılıyordur. Ha umarız bir gün öyle bir film çıkar ki İstanbul'u gösterme biçimiyle bize bu lafımızı yedirir. Biz de seve seve o film hakkında da konuşuruz.
Ancak maalesef bu durum pek olası görünmüyor. Gelelim değineceğimiz son konuya, yani müziğe. Filmin müziklerini Ozan Çolakoğlu bestelemiş ki filmle uyumsuz tek bir beste bile olmaması, aksine filmi her türlü his açısından daha da yukarılara taşıması film müziklerinin kalitesini anlatmaya yeterli. Hatırlayacaksınız, Neden Efsane Gora bölümümüzde filmin müziklerinin nasıl bu kadar iyi olduğunu anlatırken Ozan Çolakoğlu'ndan da bahsetmiştik. Nil Karaibrahimgil'in film için yaptığı organize işler bunlar müziğini de eğer hatırlamıyorsanız dinlemenizi, bilhassa klibini izlemenizi tavsiye ederiz. Videomuzu rahmetli Erdal Tosun'un unutulmaz repliğiyle bitirmek istiyoruz. Süpermen ona "Üzeyir abi sen dilsiz değilsin, niye hiç konuşmuyorsun?" dediğinde Üzeyir abinin "bir ara çok konuştum, hiç faydasını görmedim, bıraktım" demesi bizim için asla unutamadığımız bir hayat dersi niteliğindeydi. Dileriz ki konuştuklarınızı gerçek anlamda dinleyecek kadar sizi seven arkadaşlara sahipsinizdir. Hoşça kalın.